Yandık diyor ama açılıyorsun maşallah yani böyle. Şu gençleri görünce açılmamak olur mu değil mi ya? Vallahi.
Onlar bizim yarınlarımız ya.
Vallahi billahi ya.
Ha bu arada benim 4 tane de konserim var.
Evet.
Üniversiteli kardeşlerimle böyle şarkılar söyleyeceğiz, türküler söyleyeceğiz.
Heh, onu söyleyelim abi. Evet.
Hangi şehirlerde? Bursa, İzmir, Ankara,
Bursa, İzmir, Ankara.
Ankara, ondan sonra sanıyorum İstanbul mu? Samsun. Samsun mu? Attın mı? Yani dört kentte konserim olacak.
Ya
Sevgili üniversiteli kardeşlerimle şarkılarımız olacak, türkülerimiz olacak.
konu buradan bir çıktı. Hangi şehir diyor? Oradan bir arkadaş Samsun diyor. Sinem oradan Samsun diyor. Müslüm abi Sinem'e dedim Samsun muymuş diyor. Oradaki arkadaş evet diyor. Ben burada bakıyorum falan böyle.
Hayır, aslında bu işlerle benim menajerim ilgileniyor, sevgili Nevzat.
Nevzat abi nerede?
Pek,
Nevzat burada mı? Nevzat abi dördüncü şehir neresi?
<laughs>
İstanbul, Getto'da.
demek ki doğru söylemişim.
İstanbul Getto'da konser, evet.
Ha, Getto'da. Evet.
Bursa, İzmir. Bursa, İzmir, Ankara ve Sam ve evet. Müslüm abi çıkacak.
İstanbul Getto.
Nerede denk gelirse orada söyleyecek.
<laughs>
Yakalayabildiğin yerde yakala Müslüm abiyi. Yolda belde söylerken.
Evet.
Müslüm abi nasıl gittiğin yerlerde karşılanman, o gençlerin izdihamı falan filan nasıl oluyor?
Çok güzel ya. İlgi, sevgi, alaka yani çok iyi.
Vallahi maşallah ya.
Valla sağ olsunlar, var olsunlar.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Yeniden doğuş gibi bir şey mi bu? Yani sen hiçbir zaman tabii aşağı doğru ivmelenmedin. Hep böyle yukarılardaydın ama bu böyle yeniden gençleri kazanmak, yeniden, yeniden, yeniden çok acayip bir durum değil mi ya? Çok güzel oldu senin için. Yani herhalde sen de bizim gibi hissediyorsun.
Ha işte biz müziği seviyoruz. İçimizdeki duyguları, güzellikleri paylaşalım diyoruz. Onlar da bunun farkındalar. Bizdeki olan cevherin efendime söyleyeyim. Bir duygu alışverişidir, gidiyor işte böyle. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum.
Allah abim ya. Ha.
Onların bu ilgisi, bu sevgisi olduğu müddetçe daha da gideriz yani.
İnşallah. Allah uzun ömür versin. İnşallah bol bol konserlerini izleyelim hep beraber.
Daha da gideriz. Sağ ol.
Derya'cığım.
Tekrar bana.
Tekrar sana. Evet, tekrar sana. Sinem kusura bakma. Bu arada sana da geleceğim yani.
Daha sana gelmedi.
Evet.
Ona göre hazırlan.
Daha bir de sen varsın sırada ona göre yani.
<laughs> Hazırlan.
Evet. Evet. Ben bir şey yapmıyorum. Müslüm abi yapıyor ne yapıyorsa. Evet.
Benim suçum yok.
<laughs> Evet. Nerede kalmıştık Derya? Ben hatırlamıyorum. Sen hatırlıyorsun.
Boğulmamakta kaldık.
Suda kaldık, suda.
Boğulmadan. Evet. Boğulmadan yüzmeyi öğrendin.
Yani inşallah. Öğrenmişimdir.
Sonradan sevdin yüzmeyi.
Tabii ki.
Harika. Sonra kaç sene yaptın abi? 30 sene mi? Kaç sene? Bir daha.
30 sene. Ama hani bence sporun faydası, hani ben 34 yaşındayım ama belki 24 gösteriyorum.
Kaç?
Ya da 24 hissediyorum.
Ha, 24 hissediyorum, evet. Kendi kendine söyleyince biz de bir irkildik yani. 24 hissediyorum. Daha evet, daha güzel oldu.
Ya Derya bu Türkiye şampiyonu falan Derya diye bir yüzücü bir arkadaşım o mu acaba?
Evet.
Ha? Gerçekten. Doğru mu? Hayır, farkında değilim kardeşim. Doğru mu acaba?
Ya.
Derya? Ne bileyim kardeşim. Bilelim yani. <laughs>
Aa, süper.
Müslüm abinin koltuğun şu kısmı ötesiyle bir ilgisi yok yani. Şu anda yandaki hanımefendiyi tanıyabildik Müslüm abi.
Hayır, adamın rütbesini bilmiyorum kardeşim. Canım arkadaşım yani.
Tamam, pardon.
O yüzden yani.
Sen adamı 4 yaşında boğulmamış yüzüyor zannediyorsun yani. Evet.
Gerçekten. Bin derecelerin.
Ama biliyorsun Derya Büyükuncu deyince zaten bir tane bizde böyle bildiğimiz bir yüzücü var yani. Evet.
Derya Büyükuncu.
Derya Büyükuncu abi. Vallahi kendisi.
Şaka yapıyoruz.
Ha?
İftihar ediyoruz. Öyleyse bizim canımız ya, ne güzel ya.
Bize iftihar ediyor. Vallahi biz de iftihar ediyoruz.
Bravo, helal olsun. Vallahi iftihar ediyoruz. Bravo. Ne güzel.
Evet, nerede kalmıştık Derya? <laughs> Yeniden gireceğim. Bu arada seni de tanıtmış olduk bir kere daha.